Bu dünya yalan dünya, dostu düşman eden dünya, bitirdin beni dünya. Bu dünya yalan dünya, dostu düşman eden dünya, bitirdin beni dünya.
Yıkılmazdım aslında ama dermanım kalmadı. Sırtımı dayayacak bir dostum olmadı. Bu dünya yalan dünya, derdi çekilmez dünya. Dostu düşman ettim, bitirdin beni dünya. Dökülen gözyaşlarıma geceler şahit oldu. Gidiyorum geçmeyin önüme, göründü yolun sonu. Kaybedecek neyim kaldı canımdan başka? O da benim değil, emanet de aslında. Her türlü kapıdan geçtim de geldim bu yaşıma. Bir mezarlıkta ölümün kollarında, elimde cigara 22 yaşına. Girdim isyan ettim, isyan ettim. Boğuldum, nefes alamadım, yoruldum, kendimi taşıyamadım. Koşturdum ama kalmadı umudum. Gidiyorum artık, geldi sonum.
Boğuldum, yoruldum,
nefes alamadım, kendimi taşıyamadım.
Koşturdum
ama kalmadı umudum.
Gidiyorum artık,
geldi sonum.
Bu dünya yalan dünya, dostu düşman eden dünya, bitirdin beni dünya.
Daraldı yine odam, hayatım darma duman. Elimde kağıt kalem, ilhamım sokaklardan. Yaşadığımı anlatmaktan ibaret raplerim. Küçükken çok ezildim, bugün de böyleyim. Dün diye bir şey yok, yarınım silinmiş. Kilitlenmiş geleceğim, yollarım çizilmiş. Feleğin bir çemberi var, oradan kim geçmiş? Ben geçmişim, sen geçmişsin, belki de o geçmiş. Geldiğim yollara bakıyorum, dönülmesi biraz güç. Biraz daha açık konuşsam olur belki de suç. Perde çektim namelere, ışık varsa görünür. Fakirin yanında zengin, parasıyla övünür. Esrarengiz bir dünya bu, çok garip aslında. Sağduyunla bakarsan bir umut var anlayana. Çözülmesi çok zor, labirentten ibaret. Çözmeye çalış sen de benim gibi hayatını mahvet.
Her şey yalan, her şey dolan, bir gerçek var. Bıktım ulan, yaktım ulan, yıktım ulan, her gece kan kustum ulan.
Bir sevenim kalmış evet, o da gariban anam. O da olmasa zaten vallahi yaşayamam.
Her şey yalan, her şey dolan, bir gerçek var. Bıktım ulan, yaktım ulan, yıktım ulan, her gece kan kustum ulan.
Bir sevenim kalmış evet, o da gariban anam. O da olmasa zaten vallahi yaşayamam.
Bu dünya yalan dünya, dostu düşman eden dünya, bitirdin beni dünya.
İşte böyle usta, bu dünya yalan dünya, dostu düşman eden dünya, yaşamaya değmez, değmez bu dünya.